Ha, şimdi oraya gelmek için bir soru sorayım madem.
Konuşulması lazım.
Size sorayım bunu, sonra siz cevaplayın. Batı'da sizin bahsettiğiniz gelişmeler silsilesi yaşandı. Sanayi devrimi, Fransız İhtilali falan filan. Fransız İhtilali sonrası farklı bir milliyetçilik algısı ve millet algısı doğdu Batı'da. Türk algısı ve Türk milliyetçiliği kavramı Batı'daki şu anki algıladığımız kavram Batı'da doğduğu itibaren şu sürecin bir mahsulü mü? Ki bize yani bunu gösteriyor da siz de cevaplayın.
Evet.
Yoksa Türk milliyetçiliği zaten Türk ortaya çıktığı andan itibaren olan bir şey mi? Fransız İhtilali sonrası Fransızların aklına uyarak bir Türk milliyetçiliği yapmak ne kadar doğru? Mesela az önce hocam dedi ki hı hı,
Anladım. Şimdi meseleye ben de şöyle bir girizgah yapayım. Hani madem sevgili hocam tarihle alakalı kendi çerçevesi üzerinden bir paradigma geliştirdi. Şimdi burada zaten bir paradigma konusu, bir perspektif konusu var. Tarihe rölativist anlamda mı bakacağız yoksa ilerlemeci anlayışta mı bakacağız? Evet, ilerlemeci anlayışta tarihe bakarsak, bir insanlık tarihi okuması yaparsak, doğru, ben de kabul ediyorum. Batı'nın bugün gelmiş olduğu modernite diye tabir ettiğimiz safhaya giden süreç bir ilerleme olarak okunuyor ve bu sürece doğru da bu sürecin gerisi de bir gerileme olarak primitiflikten, ilkellikten ilerlemeye doğru giden bir insanlık seyri olduğu mevzu bahis. Hatta Vico, tanrılar çağı, kahramanlar çağı, insanlar çağı, Marx, köle toplumlar, feodal toplumlar, sosyalist toplumlar, pardon kapitalist toplumlar, sosyalist toplumlar, nihayetinde komünist toplumlar, Comte, pozitivist olan Comte, teolojik çağ, metafizik çağ, pozitivist çağ diye böyle bir sınıflandırmaya tabi tutarlar tarihi okumalarını ve bunu da bir ilerlemeci çerçevede yaparlar. Çünkü nihai amaç Batı'nın geldiği safhayı ileri bir safha olarak ilan edebilmektir. Kabul. Bir de bunun karşısında da rölativist anlayışlar var. Yani izafi, neye göre ileri, neye göre geri şeklinde insanlığın seyrini böyle bir göreceli, biraz önce belirttiğim gibi neye göre ileri, neye göre geri şeklinde algılayabilen, ileriliğin bazı aksülamellerini bilakis gerilik olarak gören, geriliğin aksülamellerini gerilik olarak adlandırılan şeyleri bizzat ilerilik olarak gören anlayışlar var. Yani burada mesele ilk başta tarihe bakışımızın paradigmal bir meselesi. Ben kendi adıma konuşmam gerekirse daha çok ilerlemeci anlayışa yakınım. Bunu da şöyle çok basit bir örneklendirmeyle ifade edebilirim. Yani mesela ateşin bulunması, İlk insanların ateşi bir yıldırımdan düşen ağaçtan alması. Yani bugün insanlığı o primitif dönemine geri getirsek, inanın ilerleyeceğimiz safhada gene Zippo çakmaklar 120 bin sene içerisinde ortaya çıkacaktır. Çünkü insan ihtiyaçları sınırsızdır. İnsanın merak duygusu sınırsızdır. İnsan hiçbir zaman o ateşi sadece Ağaca düşen yıldırımdan istifade etmekle yetinmeyecektir diyerekten böylece kendime göre bir perspektifimi de çizmiş olayım. Diğer bir bakış noktamız da şöyle olmalı. Şimdi oradan da millet ve milliyet kavramına yavaş yavaş ben de girmek isterim. Şimdi üç tip perspektif var bu tip kavramlara bakarken: inançsal perspektif, yine felsefi perspektif ve bilimsel perspektif. Şimdi mesele hangi bunun üçünü birden hercümerç etmeye kalkarsak ortaya bir anlam mutabakatsızlığı çıkar ve malum bugün postmodernizmin bize yansıttığı her şey her şeydir gibi bir anlam çıkar. Dolayısıyla ben meseleye biraz daha bilimsel perspektiften bakıp, ki muhtemelen hocam da itiraz edecektir ya o bilimsel perspektifi kim icat etti falan şeklinde. Biz icat etmedik, kabul, ama en nihayetinde o insanların yani bunlara bilimsel mesela Popper'cı anlayış, mesela empirizm, mesela deney gözlem, bilimin ortaya koymuş olduğu verilerin hareket noktasının gayet objektif olduğunu düşünüyorum ve bunun altında da herhangi bir siyasi bir zapturapt altına alma iştahı ve isteği olduğunu açıkçası düşünmüyorum diyeyim. Şimdi ne demiştik senin soruna?
Yani Fransız İhtilali sonrası Batı'da doğan millet ve milliyetçilik algısının Türk milliyetçiliğine yansıması.
Ha, şimdi perspektif olarak duruşumu da bilimsel perspektif üzerine koyduğum zaman millet ve milliyetçilik kuramlarıyla alakalı üç tip görüşten bahsetmemiz gerekiyor. Bu üç tip görüşten biri primordiyalist anlayış. Yani milletler her zaman var olmuştur. Bu bir görüş.
Evet.
İkinci görüş modernist görüş. Yani 1789 itibariyle ulus devletin inşasıyla birlikte milletlerin ortaya çıktığı görüşü. Bu da bir görüş. Diğer bir görüş de etnosembolcü görüş olarak beyan ettiğimiz üçüncü bir kapı. Yani ne milletlerin moderniteyle beraber ortaya çıktığı ne de primordiyalistlerin iddia ettiği gibi ilkten var olduğu şeklinde ortaya çıktığı görüşünün kabul etmeyip bu ikisinin bir hercümerci, primordiyalist anlamda bir etnik grubun ortaya çıkması fakat etnik grubun ortaya çıkmasının bir millet oluşumuna tam olarak tekabül etmemesi, bunun için bir ulus devlet inşasına ihtiyaç olduğu, bir ulus devlet inşasında bir ancak moderniteyle beraber ortaya çıkmasından mütevellit milletin de bu şekilde neşvünema ettiği noktasındaki etnosembolcü görüş. Şimdi çerçeveyi bu şekilde çizersek, Türklük nedir dersek, Türk'ü tarif etmek kolay. Hatta şöyle söyleyeyim, biyolojik anlamda insanı tarif etmek kolay. En azından duyulur, hissedilir, yani duyular üzerinden yaklaşılabilir. Fakat meseleye lık, lük ekleri eklediğimiz zaman kavrama çıkmamız gerekiyor. Kavrama çıktığımız zaman da tabii ki düşünsel bir anlam ifade etmesi gerekiyor. O yüzden Türklüğü tanımlarken gene ben bu iki hem duysal anlamda hem önce olguyu ortaya koyabilmek lazım, etnisiteyi ortaya koyabilmek lazım ve bu etnisitenin ortaya çıkış şeklini ortaya koymak lazım. Oradan Türklüğe doğru bir gidiş yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi soruna tekrar döner isem eğer, ben de 1789 itibariyle ortaya çıkmış bir Türk milletinin olduğunu kabul etmiyorum. Fakat Türklüğün de etnisite anlamından da, etnisite bağlamından da çıkarılmaması gerektiğini düşünüyorum deyip sözü tekrar hocama bırakayım isterseniz.
Yani bir soru daha sorayım ama.
Evet, sor tabii tabii.
5 Türk tarihi mesela 5000 yıllıktır falan gibi şeyler var.
Evet.
Yani siz Türklüğün oradan mı başladığını söylüyorsunuz yoksa Türklüğün hani değerler itibariyle 5000 yıl önceki Türk dediğimiz kavramla bugünkü kavram örtüşüyor mu?
Evet.
Yani nerede başlıyor Türklük tarih olarak?
Şimdi bir kere Türk'ün kendini ifade etmesi gerekiyor. Türk ne zaman ben kendime Türk demişim?
İşte nerede ifade etti ki tarih sahnesinde?
Orhun yazıtlarında biz bunu görebiliyoruz.
Ha, onu yaz.
Türk budun şeklinde bir topluluğu Türk olarak ifade etmesi, siyasal anlamda ifade etmesinde biz bunu görebiliyoruz. Fakat bu taşa kazınan ifadelerin bir altyapısı var. Yani neden durup dururken bir Türk, bir Türk ismi almaları gerektiği konusunun cevabını verebilmek lazım. Bu da insan topluluklarının toplumsallaşarak ve diğer topluluklardan ve toplumlardan izole olarak ortaya koymuş olduğu bir kültür birikimi üzerine toplumların inşa edildiği, bunun da siyasal bir veçe içerisinde şekil aldığını gözümüzden kaçırmamamız gerekiyor. Bu bağlamda tarihin bize yansıttığı veriler, arkeolojinin, tarihin, filolojinin bize yansıttığı veriler bizim İskitler çağından, yani M.Ö. 4. yüzyıllara falan tekabül ediyor yanlış hatırlamıyorsam. O gün itibariyle bir kültür olarak Türk'ün izole anlamda diğer topluluklardan farklı bir şekilde ifade edildiğini görüyor ki zaten milli kimlikler biraz da ötekine karşı bendir. Öteki olmadan ben olmaz. Hakeza o büyük yazıtlar, büyük yazılar, büyük eserler ortaya koymuş olan antik Yunan toplumunun kendinden olmayanlara barbar demesi üzerinden dahi ki onların yazılı metinlerinde öteki kavramını da biz görebiliyoruz. Hakeza gene yerleşik toplumların kayıtlarında öteki kavramlarını da görebiliyoruz. Bu karşıtlıklardan da bir Türk izolasyonu, bir Türk neşvüneması görebiliyoruz diyerekten Türk'ü bu şekilde tarih sahnesine Andronova'dan, Asanova'dan ve Anav'dan daha sonra ortaya çıkarmış olayım.
Anladım.